20 eksi sonsuzdan gelen bölü 9, 20 eksi bölü 9, 20 eksi bölü 9 işleminin sonucu karşıda. Bir sonsuz kesir sorusuyla karşı karşıyayız. Bu tür sorular çözümü oldukça kolaydır. Hep birbirine aynı olduğu için buranın tamamına ben x diyorum. Tamamına x dediğim zaman şu kısma da x diyebilirim. Çünkü aynısı. Tamamının aynısı. Buraya da x derim. Bu durumda benim ifadem şu hale alır. 20 eksi x bölü 9 eşittir x. X bölü 9'u karşıya atıyorum. 20 eşittir x artı x bölü 9 oldu. Burada payda eşitleyecek olursam 9'a x çarptım. 9x. Bir ekledim. 10x bölü 9 oldu. Bu ifade 20'ye eşitmiş. Hemen içler dışlar yapıyorum. 9'a 20'yi çarpıyorum. 20 çarpı 9 eşittir 10 çarpı x. Sıfırları sadeleştiriyorum. 2 kere 9 18. Demek ki bu işlemin sonucu 18'miş. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Evet, bir ondalık kesir sorusuyla yine beraberiz. 0 tam binde 12 bölü 0 tam binde 3 artı 0 tam onda 8 bölü 0 tam %4 eksi 9 bölü 0 tam onda 2 işleminin sonucu nedir? Bu türden işlemleri de yaparken virgül sayılarına bakarak işlemi kolayca yaparız. Bakın bunun her ikisi de üçer tane virgülden sonra hane olduğu için bu virgülleri kaldırdım. Bunu 12 bölü 3 şeklinde yazdım. Artı. Burada virgüller aynı olsun diye 8'in yanına bir 0 koydum. Bu virgülleri kaldırdım. 80 bölü 4 oldu. Eksi. Burada virgülü bu tarafa kaydırmak için her ikisini 10 ile çarpmaktır bu. Bir 0 attım. Bu virgülü ortadan kaldırdım. Burası da 90 bölü 2 oldu. 12'yi 3'e bölersek 4. 80'i 4'e bölersek 20. Eksi 92'ye bölersek 45. Bunlar artı olduğu için topladım. 24 eksi 45 oldu. Büyükten küçüğü çıkarıp büyüğün işaretini vereceğim. 5'ten 4 çıktı 1. 4'ten 2 çıktı 2. Büyük olan sayımızın işareti eksi. Eksi 21 buluruz. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. 3 üzeri x artı 5 artı 3 üzeri x artı 9 82 eşitse x kaçtır? Bu türden soruları sorarken aynı türden olan ifadeleri yan yana yazmamız lazım. Burada 3 üzeri x artı 9 var. 3 üzeri x artı 9 ifadesini ben şu şekilde yazabilirim. 3 üzeri x artı 5 çarpı 3 üzeri 4 şeklinde yazabilirim ki o zaman iki tane ortak olur. Yani ben bunu bu şekilde yazacağım. 3 üzeri x artı 5 artı 3 üzeri x artı 5 çarpı 3 üzeri 4 eşittir 82. Her ikisinde de ortak 3 üzeri x artı 5'ler var. Parantezini alıyorum. 3 üzeri x artı 5. Burada gizli bir 1 kaldı. Artı 3 üzeri 4 eşittir 82. 3 üzeri 4 demek 4 tane 3'ün çarpımıdır. Bunun değeri 81'dir. 1 ile topluyoruz. 1 artı 81. Yani burası 82 etti.
Burası 82 ettiği için her iki taraftan 82'leri sadeleştirdim. 3 üzeri x artı 5 82 bölü 82'den 1 oldu. 1 demek 3'ün 0. kuvveti demek. Tabanlar aynı ise üstler birbirine eşittir. Yani x artı 5 eşittir 0'dır. 5'i karşıya atarsak x'i eksi 5 buluruz. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Yeni bir soruyla yine beraberiz. 9786 üzeri 9786 sayısının 64 ile bölümünden kalan kaçtır? Bu türden bir sayımız varsa biz bu sayıyı 2'ye bölecek olursak şu şekilde yazarız. 2 çarpı 2'ye bölersem 9'da 2 4 defa, 17'de 2 8 defa, 18'de 9 defa, 6'da 3 defa. Bunun 9786. kuvveti. Ben bu sayıyı şu şekilde ayrı ayrı kuvvetlerini alarak yazabilirim. Yani 2'nin 9786. kuvveti çarpı 4893'ün 9786. kuvveti. Bu sayının 64 ile bölümünden kalan, ben 64 sayısının 2 ile bir bağlantısı olduğunu biliyorum. 64 demek 2 üzeri 6 demektir. Yani ben buradaki bu sayımı şu şekilde yazıyorum. 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 9780 şeklinde yazıyorum. Çarpı 4893'ün 9876. kuvveti. 2 üzeri 6 64 ettiği için 64'ün 64 ile bölümünden kalan 0'dır. Dolayısıyla bu sayılarla da çarptığım zaman sonuçta 0 çıkacaktır. Dolayısıyla bu sonucumuz bizim mod 64'e göre 0 olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Bir fonksiyon sorusuyla yine beraberiz. Fx eşittir x kare eksi 8x artı 6 olduğuna göre f üzeri eksi 1 eksi 10 kaçtır? Bu bir tane kural sorusudur. Eğer bu kuralı biliyorsak bu türden soruları affetmeyiz. F a eşittir b ise f üzeri eksi 1 b a'ya eşittir. Bakın ben şu ifadeyi a'ya eşitleyecek olursam f üzeri eksi 1 eksi 10 a dersem buradan ben ne demem lazım? F a eksi 10'a eşit demem lazım. A'yı bulursam sonuca ulaştım. Hemen x gördüğüm yere fonksiyonumuzda a yazıyorum. Yani bu ne demektir? A'nın karesi eksi 8a artı 6 neye eşitmiş? Eksi 10'a. Bu ifadede eksi 10'u bu tarafa alacak olursak a kare eksi 8a artı 6 bu tarafa artı geçti. Artı 16 eşittir 0 oldu. A'yı bulmak için çarpanlarını ayıracak olursam 16 4 çarpı 4'tür. Buradan a çarpı a'dır. Yani a eksi 4'ün karesi eşittir 0. 0'a eşitleyecek olursak a eksi 4'ü buradan biz a'yı 4 buluruz. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.
Güzel bir sadeleştirme sorusuyla yine beraberiz. X eksi 1 bölü 1 bölü x eksi 1 bölü x eksi 1 işleminin en sade şekli nedir? Bu türden işlemleri yaparken önce şuradaki bölmemizi yapmamız lazım. Şu kısımdaki paydasını eşitliyorum. Bunun altına x yazdım. Yani x eksi 1 bölü 1 eksi x bölü x olur. Bölü x eksi 1. Birinci ifadeyi aynen yazıyorum. İkinci ifadeyi ters çevirip çarpacağım. X eksi 1 çarpı x bölü 1 eksi x bölü x eksi 1. Şu ifade yaparken şunlar birbirine benziyor. Ben bunu bir eksi parantezine alacak olursam x eksi 1 olur. Bu durumda bunlar sadeleşir. X bölü eksi 1 olur. Burası eksi x eder. Eksi x bölü x eksi 1. Eksi x'i x'e bölecek olursak birbirlerini götürür ve burada eksi 1 kalır. Eksi 1, 1 eksi 1 de burada var. Buradan sonucumuz eksi 2 olur. Üslü sayılarda bir işlem sorusuyla yine beraberiz. 4 üzeri 4 artı 4 üzeri 4 artı 4 üzeri 4 artı 4 üzeri 4 toplamının 4'te 1'i kaçtır? Bu türden işlemler varsa biz buradaki toplama işlemine bakarız. Kaç tane 4 üzeri 4 var? 4 tane 4 üzeri 4 var. Bu işlemin 4'te 1'i demek, bu işlemi 4'te 1 demek 1 bölü 4 ile çarp demek. 4'te 1. Bu durumda ne olur? 4'ler sadeleşir. Sonuç 4 üzeri 4 olur. İşlemimizin doğru cevabı B seçeneğidir.